Hiç de e, düşük olmadığı, yüksek bir Türk kültürünün yaşadığı bir kent. Sanıyorum e, önümüzdeki dönemde Türk kamuoyunun e, en az Kerkük kadar e, Telafer'i de bilmesi gerekiyor. Çünkü Özcan Bey çok önemli bir jeopolitik ve insani gerçeğin altını çizdi.
Hı hı.
Telafer olmadan Kerkük olmaz.
Evet.
Ve bugün bunu bizim gibi gören e, Barzani, şürekası, arkasındaki e, karargahlar Telafer'i sessiz ve sedasız ortadan kaldırmanın, Barzani faşizminin altında e, ezmenin yollarını arıyorlar.
Evet. Şimdi telefon attığımızda Bahadır Selim Dilek varmış. Cumhuriyet Gazetesi Dış Haberler Servisinden gazeteci Sayın Dilek. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Ee, bilmiyorum bizi izleme fırsatı buldunuz mu? Ee, bu izlediğimiz ve buraya bu geldiğimiz noktaya ilişkin e, sizin değerlendirmelerinizi alacağız. Bir süredir bu konuya siz de e, önemli ölçüde e, bir e, haber akışıyla, bir gazeteci e, duyarlılığıyla yaklaştınız. E, ama e, öncelikle şunu da sormak isterim. Neden e, Türk kamuoyu bu bugün bu Telafer e, konusunda yeterli bilgi sahibi değildir? Bu bilgi akışı neden yeterli düzeyde sağlanamaz? Ve e, Telafer'de neler oluyor? Irak'ın kuzeyinde neler yansıyor? Siz nasıl görüyorsunuz? Buyurun.
Şimdi öncelikle şu tespiti yapalım isterseniz. E, oyunun kuralını parası olan koyuyor. Dolayısıyla da oyunun kuralını maalesef uluslararası medya tekelleri e, koymuş durumda. Bu yüzden de e, maalesef Türk kamuoyu Telafer'de ne olup ne bitiyor, Irak'ta ne olup ne bitiyor, hatta Orta Doğu'da ne olup ne bitiyor çok fazla haberdar olamıyor. E, Türk basınının maalesef e, çok fazla temsilcisi yok Irak'ta. Ama bugün bakıyorsunuz uluslararası haber ajansları, yani bu medya tekellerinin e, haber büroları var, muhabirleri var, kameramanları var, prodüktörleri var. Dolayısıyla da e, kendi izafet çerçevelerindeki haberleri olduğu gibi dünyaya aktarıyorlar. E tabi o ülkelerden biri de Türkiye. E, komşumuz olmasına karşın biz medya olarak maalesef ki maalesef e, Irak'la çok fazla ilgilenmedik, ilgilenmiyoruz da sadece anlık gelişmelerde e, eğer Türk kamuoyuna bir mesaj verilecekse e, bunları e, Türk medyası veriyor. Onun dışında Irak'a ilişkin ayrıntılı, perde arkası e, bilgiler içeren, e, Irak'ta ne olup ne bittiğini aktaran, Telafer'de ne olup ne bittiğini aktaran haberlere maalesef ki yer verilmiyor. E, tabii e, bu Türk basınına yönelik e, samimi bir eleştiridir. Ben de Türk basını içinde bir gazeteciyim ama e, maalesef bu acı gerçeği yaşa- yaşıyoruz. Diğer taraftan e, kendi çabalarımızla ne olup ne bittiğini e, anlamaya çalışıyoruz. Bunu elimizden geldiğince de yazılarımızla, e, değerlendirmelerimizle Türk kamuoyuna aktarmaya çalışıyoruz. Peki ne olup ne bitiyor Talafer'de? Şimdi öncelikle e, şu tespiti de yapalım isterseniz. Bir kere Telafer e, tarih boyunca çok önemli bir konumda ola geldi ve bu önemini de iki bin üç yılından sonra da e, koruyor. E, birincisi Türkiye'nin e, Kürt bölgesi dışında e, Orta ve Güney Irak'a açılan kapısının üzerinde Telafer. İkincisi Kürt bölgesiyle e, Suriye'deki e, Kürt bölgesi arasında, yani Irak'taki Kürt bölgesiyle Suriye'deki Kürt bölgesi arasında bir Türkmen adası, Irak Türklerinin adası. Üçüncüsü e, çevresindeki topraklar oldukça verimli. Sincar'ın bir buğday ambarı olduğunu ve buğdayının çok kaliteli, tahılının çok kaliteli olduğunu biliyoruz. E, yüzyıllardan bu yana, belki bin yıldan bu yana e, Orta Doğu'da Türklerin çok önemli yerleşim merkezlerinden birisi olmuş, kültürüyle, insanlarıyla, siyasetiyle e, çok dikkat çeken bir e, yerleşim merkezi olmuş durumda. E, ancak şu noktada bir e, konuya daha dikkat çekmekte yarar var. E, Irak Türklerinin e, bölgedeki en önemli kentlerinden birisi bildiğiniz gibi Kerkük. Ancak Kerkük'ün yapısı e, Talafer'den çok daha farklı. Kerkük birincisi Türkiye sınırına e, çok yakın değil. İkincisi e, Sünni Araplarla e, beraber e, demografik yapısı bir miktar daha e, karıştırılmış. Diğer taraftan iki bin üç yılında Kürtlerin yoğun biçimde göç hareketiyle kentin demo-, demografik yapısı e, Kürt, e, Türk kimliğini zedeleyecek noktaya kadar ulaşmış durumda. E, daha çok Irak Türklerinin e, edebiyat, sanat, kültür alanında ağırlıkta olduğu e, bir kent görünümünde Kerkük. Anadolu'yla da e, pratik bağları olan bir yer. Ancak Kerkük'e ulaşmada e, en önemli stratejik güzergah Telafer üzerinden geçiyor. İşte bu noktada Telafer Türkiye açısından yaşamsal önem taşıyor Irak politikaları bağlamında. Son dönemde ne oluyordu peki? Ee, son dönemde olan şu. Ee, Birleşmiş Milletler Genel Sekreterinin Staffan de Mistura diye bir e, özel temsilcisi var ama bu e, kişi e, ne Birleşmiş Milletler'in misyonuna ne de Birleşmiş Milletler'in Irak'ta üstlendiği göreve layık bir diplomat değil. E, neden bu kadar e, açık ve net konuşuyorum? E, çünkü Mistura tarafsızlık ilkesini bir yana bırakıp Irak'ta Kürtlerin e, çıkarları için çalışan bir diplomat görüntüsü veriyor e, göreve başladığından bu yana. E, bildiğiniz gibi e, Ana, Irak Anayasası'nın yüz kırkıncı maddesi e, otuz bir Aralık iki bin yedi tarihinde saat yirmi üç elli dokuz itibariyle kadük olmuş durumda. Yani geçersiz olmuş, geçersiz kalmış durumda. Ee, neden geçersiz kaldı? Çünkü yüz kırkıncı madde iki bin yedi yılı sonuna kadar e, uygulanabilecekti ama uygulanamadı. Siyaseten ve hukuken şu anda geçerliliğini yitirmiş durumda. Ve Mitsura ne yaptı? İşte bu noktada devreye girdi ve bölgesel Kürt yönetiminin parlamentosuna e, yüz kırkıncı maddeyi erteleme kararı çıkarttı. E, bu mümkün mü? Değil. Çünkü birincisi böyle bir yetkisi yok. İkincisi Kürt parlamentosunda böyle bir yetkisi yok. Üçüncüsü e, bölgesel Kürt yönetimi Kerkük'te taraf değil. Dördüncüsü de eğer taraf olacaksa ya Kerkük'te yaşayan etnik gruplar direkt olarak taraf olacaktı ya da Bağdat yönetimi taraf olacaktı. Ama Mitsura bunu bile bile bölgesel Kürt yönetimine bu konuda zımnen yetki vermiş oldu. Yani referandumu erteletti. Referandumu yapma inisiyatifini bölgesel Kürt yönetimine verip bir kere e, o alanda ciddi bir prim yaptı. Mitsura'nın ikinci adımı ise Kerkük'e, e, düzeltiyorum, Talafer'e yönelik oldu. İtilaflı bölgelere ilişkin plan hazırlarken e, Talafer'i e, bölgesel Kürt yönetimi toprakları içine katılacağını gösteren bir öneri hazırladı. Şimdi bu öneri neden önemli? Birincisi şöyle bir denklem kurmuş durumda. Kerkük'te referandumun ertelenmesine karşılık Talafer'in ve Sincar bölgesinin Kürtlere verilmesi. Şimdi bu denklem bir kere başından yanlış sonuç veriyor. Çünkü e, Telafer elden çıkarsa Kerkük'te referandumu yapılıp yapılmaması hiçbir önem taşımayacak. Çünkü Türkiye ile Kerkük arasındaki e, bağ bir kere fiilen ortadan kalkmış olacak.
Evet.
Stratejik olarak Kürtler çok ciddi bir avantaj elde edecekler. Talafer'in e, bölgesel Kürt yönetimi sınırları içine girmesiyle Barzani Büyük Kürdistan hayalinin önemli bir adımını gerçekleştirecek. Yani Suriye'deki Kürtlerle coğrafi bütünlük sağlamış olacak.
Olacak, evet.
E, diğer yanda e, Kerkük'le Türkiye arasındaki bağ kesilecek dedik. Peki Kerkük'te ne olacak? Kerkük'te referandum ertelense de çok fazla bir şey değişmeyecek. Çünkü önümüzdeki sonbaharda yerel seçimler var. Yerel seçimlerde de Kürtlerin önemli ölçüde güç kazanacağını biz biliyoruz. Çünkü gerek Talabani gerek Barzani iki bin üçten bu yana yoğun bir Kürt göçünü teşvik etti e, Kerkük'e ve Kerkük'teki demografik yapıyı Türkmenler aleyhine değiştirmiş durumda. Şimdi sonuç böyle bir sonuç ortadayken, kentin Türk kimliği zedelenmişken e, siz yerel seçimi yapacaksınız ve il meclisinde e, önemli miktarda Kürt temsilci göreceksiniz. Bu kaçınılmaz bir sonuç. Dolayısıyla referandum yapılıp yapılmamasına hiç e, yap, yapılıp yapılmaması hiçbir önem taşımıyor. Zaten Kürtler öyle veya böyle fiilen yönetimde olmayı sürdürecekler Kerkük'te. Biz de Talafer'in e, Kürtlerin eline geçmesiyle Kerkük'te referandum yapılmadı diye böyle bir sahte sevinç yaşayacağız gibi görünüyor. Tabii Telafer elden giderse, Telafer Kürt yönetimine giderse Gerçekten orada yaşayan Türkmenlerin çok ciddi sıkıntılar içine gireceğini tahmin ediyorum ben. Çünkü savaşın başından bu yana hedef e, Telafer'di ve ciddi derecede hırpalandı oradaki insanlar. Eğer bölgesel Kürt yönetimi e, sınırları içine Telafer'i alırsa oradaki Türkmenler için çok sıkıntılı bir dönemin başlayacağını düşünüyorum. Umarım olmaz ama olursa da ben e, Telafer'deki Türkmenlerin çok kolay da teslim olmayacağını, e, çok kolay da Barzani yönetimine evet demeyeceğini düşünüyorum açıkçası.
Kesinlikle.
Evet. Çok teşekkür ederiz Sayın Dilek. E, bu önemli e, bilgiler ve